Ay ay.
Aa, Siz buraya yok, ben sizi buraya tehlikeye
Ay. Sen kendini düşün. Aşağıya bakma sakın. Ay ay. Orada kaldın şimdi. Şimdi ayvayı yedin, aşağıya bak. Aşağıya bak. Şimdi gel bakalım. Tek başına mı gittin oraya? Orada bir çay içseydin. Rüzgardan bak sallanıyor. Aşağıya bak, aşağıya, uçuruma bak. <laughs> Bravo. İddiaya girdik. Tek başına gider misin gidemez misin diye. Şimdi sıra kimde? Ben vazgeçtim. Ben kalırsan beni almaya gelirsin. Sağlam yani, değil mi? Ne oynuyor ki bu? Rüzgardan mı oynuyor? Evet. Bakacağım aşkım. Sallanıyor, sallanıyor. Salıncak gibi sallanıyor şu anda. Aşağıya bakmıyorum, aşağısı uçurum. <laughs> Yaptım öyle.